Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte nasıl yirmi beş rütbe yapılır öğretiyoruz. Arkadaşlar, bu gösterdiğim şeyleri alın. Arkadaşlar, bunlar çok önemli, bakmayın böyle göründüğüne. Ben çalınmasam yirmi beş yapmıştım. Arkadaşlar, giriyoruz. Şimdi iyi izleyin bu kısımları. Şimdi arkadaşlar, bir bir tank bir karakter. Yani mesela toplara iyi koşup iyi goller atılabilecek bir karakter.
Tough as nails, hard as a rock.
Şimdi dikkat edin, şu yerlere yapın. Çok fazla hasar almamaya çalışın. Şimdi, şimdi onlar biraz canlarını düşürsünler. Dikkatli, dikkat edin, canınız çok düşebilir. Bibi yakıncı ya. Dikkatlice topu alın. Yani tank, Bibi tank olduğundan yararlanabilirsiniz.
Hey,
Bakın. Mesela ben burada gol attım. Mesela canı fazla olmasa atamazdım.
somebody order a knuckle sandwich?
Ölürdüm de. Şimdi iyi izleyin. Biraz bekliyoruz. Şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Mesela iki kişiyi aynı anda vurmayı deneyin. Mesela onlar daha yani daha fazla ulti kasmanıza ve daha iyi oluyor.
Mister Fat says hi.
Bakın çok kolayca ikinci golü de attık. Bakın kazandık arkadaşlar.
B B?
Yani böyle yapabilirsiniz.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ya biraz da pratik yaparsanız yani yirmi beş rütbe çok kolayca gelir yani. Hatta yirmi altı bile yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ya burada iş pes etmeme yani, atıyorum bir maç kaybettim, ben pes edersem zaten yani yapamam ki.
Batter up!
Dikkatlice bunun arkadaşlar mesela Bibi'nin öldüremeyeceği karakterler var mesela zorlanıcı.
You made a big mistake!
Mesela Frank ve Frank ve mesela şey Buzz var ya, onları öldüremez. Yani ben biraz dalmaya çalışıyorum ama böyle canlarını azaltmak için. Ama şöyle üçünü yan yana getirirsek arkadaşlar güzel oluyor. Bakın öldüm. Zorla ya Frank'lere mesela çok dalmayın tek hesaplaşmalarda.
Tough as nails, hard as a rock.
Özellikle ha, şansımıza bakın. İşte bazen böyle şans da olabiliyor. Dikkat edelim. Hadi Dynamike. Tamam tamam, helal Dynamike'a. Tamam, Dynamike attı. Bakın birinci golü attık şimdiden. İyi gidiyoruz.
Let's play!
Yani dikkatlice ve arkadaşlar ya bilgisayardan falan B B oynamaya çalışmayın zaten çok atalım.
B B, bye-bye.
Arkadaşlar mesela böyle yakına geldi ya, uzağa atmaya çalışın topu. Ya takım arkadaşınız belki uza öldürebilir adamı veya uzaklaştırabilir.
Tough as nails, hard as a rock.
Şimdi bazı yani birinci golü yedik. Şöyle topu uzaklaştıralım bazen, yoksa alacak. Arkadaşlar çok da riske atmayın canım yani.
Mesela şimdi onlar orada dalmasalardı üçü de birden riske attılar her şeyi. Kaybettik.
Mister Bat wants to play.
Arkadaşlar ama kaybetmek o kadar önemli değil. Yani çalışa çalışa yapıyorsunuz. E ben yirmi beş yani savaş oklarında kolay çok iyi bir bir kasılıyor. Ama randomlara bırakmayın işinizi bence. Eğer takım takımınız varsa takımla oynayın.
Mister Bat wants to play.
Randomlar kötü oynayabiliyor. Yani evet bazıları da iyi oynuyor ama yani ben arkadaşları çağıramadım. Çağırabilsem arkadaşlarınıza yapmanız daha mantıklı olurdu. Arkadaşlar çok mesela ben orada mesela o Mortis'in yaptığı gibi ölümüne dalabilirdim ama dalmadım arkadaşlar.
You made a brilliant, B B.
Geçen tur mesela Mortis ölümüne daldı. Mesela hiç kaçmadı. Bakın bunun sayesinde bir gol attı. Ya arkadaşlar canınız az olsa da hemen dalmayın adama, kaçın en azından.
Mister Bat wants to play.
Belki orada durdurabilirsiniz falan. Bakın bunu vurduğunuzda hem Frank'in ultisi gibi şeyleri de etkisiz hale getiriyor.
You made a big mistake.
E şimdi bakın ne güzel gol atacağız. Ama biraz da paslaşın arkadaşlar. Bakın yeniden gol attık. iki ikiye sıfır oldu. Çok kolay maçlar oldu. Bu maçta kazandık arkadaşlar. E dediğim dediğim taktikleri yapın ama dedi, yani topu alıp hızlıca atmaya çalışın ama çok hasar yemeyin. Yoksa ölürsünüz. Yani şu an çok kolay bir rakipler geldi. Üçünü de kolayca öldürebilir bebeğim oyuncuları. Şimdi dikkatle ya şu Dynamike Dynamike'a dikkat etmem gerekiyordu.
You made a big mistake.
Biraz da dikkat edin arkadaşlar. Ya ben orada dikkat etseydim net atardım. Neyse bizim bizimkiler iyi oynuyor. Bekleyin. Şöyle biz Emz'den biraz fazla hasar yedik ama şu Dynamike tamam, o koldu biz sıkıştıralım şurada.
Hey, show some respect.
Adam o gitti. Atarım, atarız atarız. Hem canı da fazla ya. Güzel oluyor. Arkadaşlar arada sırada dislike atın.
Tough as nails, hard as a rock.
Neyse hızlıca arkadaşlar yeniden topu almaya çalışıyoruz. Bir de böyle üçü yan yana gelince vurduğunuzda ya ultiniz otomatikman resmen doluyor.
You made a
Ondan yani nasıl desem iki kişi yan yana geldiğinde vurmaya çalışın. Daha iyi oluyor, hem daha karlı oluyor bakın. İkisini de öldürdüm aynı anda. Mesela öyle öldürebiliyorsunuz, double kill yapıyorsunuz. Orada biraz mesela vuruş dikkat edin. Aa, ikinci golü de attık. Maç bitti arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. İnşallah iyi anlamışsınızdır. Eğer severseniz part ikisini yapacağım. Neyse görüşürüz. Bay bay.